İçeri.
Sevgili Doğan Özcan, geçen haftadan bu yana nasılsın?
Buyurun. Şahane. Yorgun ama şahane.
Şahane dedin, içeri atırır seni. Yok öyle bir şahanelik. <laughs>
İçeri mi alınıyor şahane olunca?
Tabi bu morale eşlik etmek zorundasın. Hemen şey diyeceksin. Abi soğan patates gerildik, ortalık kötü, YouTube yıkılıyor.
Ah!
<laughs> Geçen programda şeyi konuştuk, altyazıyı konuştuk, sonra kuklaları konuştuk. Bugün de başlangıçta biraz bir spontan bir muhabbet yaptık.
Evet.
Toğman abi tatlı bir karaktere benziyor.
Evet. Yalnız Cehat Bey, bana Doğan demezseniz çok memnun olurum.
Evet. Bir adınız vardır illaki.
Tabii, tabii.
Tabii midir?
<laughs> Bana Toğman de, Toğman. Evet,
Toğman abiden sonra Babür, köydeki Babür, o daha bir tatlı karakter duruyor. Bakalım nereye evrilecek Doğan Bey.
evet. Yani o bir çift karakterli bir arkadaşımız olacak. Yani İstanbul'da farklı, köyünde farklı davranan, fakat özünde yine aynı adam olan bir arkadaş.
Hocam Anadolu'nun hangi yöresinin Muppet'i bu?
Kasım memnun Doğan Kasım. Anadolu'nun Paris'inde Yozgat.
Anadolu'nun Paris'i Yozgat. Onu da ilk defa duydum. Toğman ana şeyimiz.
Yani Toğman.
Biz genelde şehir üzerinden onun diyaloğunu kuracağız gibi de görünüyor.
Yani
Arada köydeki Babür de eşlik eder. Eğlenceli olur gibime geliyor.
evet. Tabii canım. Yani şimdi o dediğin gibi böyle çok kendi kendine şimdi gelişti o karakter. Yani çıkınca işin içinden şey oldu. Tamam yani bunun üzerine yürünür. Şehirde yaşayan bir Babür'ün Toğman'a dönüşmesi.
Bir yandan Google'da arama yapıyorsun, bir yandan sana gelen mesajlara cevap yetiştiriyorsun, bir yandan benimle uğraşıyorsun, bir yandan toplum için önemli mesajlar veriyorsun ya da vermeye çalışıyorsun ya da vereceksin.
Evet. Vereyim mi?
Ha, ben verdim diye düşünüyordum az önce.
Mesaj, ben mesaj verdim az önce bakayım.
<laughs>
Şimdi bakacağız. Bu seferki birazcık da spontan gelişecek. Daha doğaçlama ağırlıklı olacak ya. Yani nereye evrilir?
Evet.
Seni yönlendirmen, işte benim onu yönlendirmem. Yani daha doğrusu aslında onun nereye gideceği.
İnteraktif bir şey olacak o. Beraber şekil verebileceğiz Teoman Bey'e.
Evet, evet. Evet, evet. Çok çok güzel olacak yani. Ya ben bu teknoloji işlerinden çok uzağım. Anlaşılıyordur zaten. Bıyıktan anlamışızdır. Çok güzel.
İstanbul'da Teoman, <laughs> Yozgat'ta Babür. Babür mü, Babür mü? <laughs> Babür.
Babür. Babür. Yani bu arada hani Yozgat'a özgü bir isim midir bilmiyorum Babür'ü.
Onu tabii biz de bilmiyoruz.
Ama <laughs> Yozgat'ın meşhur ismidir Babür.
Yalnız böyle her şehirde vardır ya hemşerihçilik, böyle hani yaşadığı memleketi seven öven insanlar ki normal bir şey yani.
Yozgat diye yetişir. Hmm.
Bizim mesela orada Güneydoğu'nun Paris'i Diyarbakır derler. Sen de Anadolu'nun Paris'i Yozgat deyince aklım biraz oralara gitti yani.
Yani sonuçta bu İstanbul'un Paris'i de Ümraniye yani. Şu anda benim yaşadığım yer.
Şahaneymiş.
<laughs> Yani <laughs> yani ne yapacağım?
Taksim'den Ümraniye'ye terfi etti. <laughs>
<laughs> Burada gözümü açıyorum. Burada gözümü kapatıyorum.
İyiymiş. Bayan mı? İyi cevap ver.
Ha,
Gündemdeki sıkı konulardan biridir.
şimdi aslında ben azıcık feminik bir insanım. Kadın demeyi tercih ediyorum. Ama tabii hani arkadaş ortamında durumlar değişiyor. Bazen hani hatun diyorsun işte efendim ne bileyim işte şuna bak diyorsun falan hani ha işte anlarsın sen bu işleri anlarsın oğlum.
Biz mesajın içeriğine bakıyoruz.
Ha,
Teoman Bey.
benim yazdığımı değil ben onlardan geleni söyleyeyim sen içeriği daha iyi anlarsın. <laughs> Allah senin belanı versin.
<laughs>
Ay, bekliyor musun?
Yayındayız ya.
Ha, yayındasın. Dur dur geliyorum dur. Dur dur kaçma bir yere ha.
Tamam tamam bekliyorum.
Ha? Ha.
Ben yine mahalleliye bağladım. Bugi dedim ya. Telefonda yazışırken konuştuğumuz dilde.
Olur. Yani.
Doğan Bey, bu hafta bizim için neler hazırladınız?
Efendim Joe Bey. Efendim sizin için arkada gördüğünüz kuklaları hiç masraftan kaçınmayarak bir tanesini T Yozgat'tan, efendim diğerini T <laughs> bir tanesini T Beylikdüzü'nden getirttik.
T Yozgat'ta.
Ondan sonra hepsi bence uzak.
Duyduğum kadarıyla Babür abi şeyimiz varlıklı bir aileden geliyor.
Tabii abi 10 tane katırı var.
Yani sponsorun o ise şanslısın.
Yani Babür bir tane katırını satsa zaten köşeyiz. Yani.
Burada anladığımız Babür köyde çiftçi aynı zamanda. Hayvancılıkla da uğraşıyor.
Katırcı.
Katırcı. <laughs> O zaman istisna ayırıyoruz onu.
<laughs> Katırcı. <laughs>
Ekranları başında bizi izleyecek arkadaşlara önerebileceğiniz bir teknik, bir stratejik bir şey var mı? Bu hemhal gönül ilişkilerinde filan.
Şimdi bir kere çok üzerlerine gitmeyin. Yani üzerine gittiğin zaman böyle oluyor. Bak bir mesaj daha geldi. Yine Allah belanı versin demiş.
Abi şimdi bu hafta bir sürü bir sürü bir şeyler düşündüm.
Evet.
Ara ara notlar alıyorum. Hani biz konuşunca seninle ya da Murat abiyle. Öyle renkleniyor. Gittikçe de güzelleşecek.
Bence abi çok doğru yoldasın.
Birkaç arkadaşım daha var. Farklı meslek gruplarında. Onları da ekleyeceğiz. Zamanı güzel geçireceğiz diye düşünüyorum. Yani çünkü artık açıkçası korona olmasa bile ülkenin bu gündemine bakınca dışarı çıkmak bile istemiyorum. Yani iyice asosyalleşesi geliyor insanın ama öyle de tipler değiliz.
<laughs> Yani öyle dışarıda bir şey yok.
Bari evde hayırlara vesile bir şey işlensin, bir konu bulalım, bir tema bulalım, tebaa bulalım. <laughs>
Teba. <laughs> Bir tebaamız var.
İnternette tebaamız var. Bir tema bulup tema, oradan Tema Vakfı'na bağlayalım.
Tema.
Böyle beyin bu kadar çorba oluyor işte yani. <laughs> Aslında şaşırmıyorum.
<laughs> Ne yapacaksın? Yani abi memlekette hiçbir şey doğru düzgün gitmediği için biz de ne kadar doğru kalıyoruz ondan da emin değilim ben kendi hayatıma dair.
Aynen. Ya biz de doğru gitmiyoruz ama en azından kabul ediyoruz.
Yani. Evet, benim aslında bana <laughs> ayrılan süremin sonuna geldiğine dair bir takım mesajlar var. O zaman ben gideyim.
Roman Bey, o konuda şöyle anlaşalım. Bu sempatik tatlı hallerinize istinaden megalomanlığınızın da hakkını verelim.
Buyur. Buyur.
Arada bitişlerde şöyle dersiniz. Size ayırdığım sürenin sonuna geldik.
Ha ha ha. Bahsetti bu hıyar ya. Sen öyle şeyler söylüyor musun sen? <laughs> Bize ayırdığımız sürenin sonuna geldik.
Bu durumda bir sonraki programa görüşüyoruz diyoruz. Doğan Özcan.
Görüşürüz inşallah. İnşallah.
İnşallah.
İstanbul'da ne ara görüşüyoruz ya? Ha, neyse bunu sonra konuşuruz.
Ya bunu özelden mesajdan konuşuruz. Allah belanı versin.
Özelden bana yaz onu.
<laughs> Toman abiye gelen mesajların devamı gibi oldu. Vermesin tabii ki yani.
<laughs> Abi verirse de yapacak bir şey yok onunla. Yani ya, ne diyelim ki? Olan da ölene çare yok.
Sevgiler, saygılar.
Hadi görüşürüz.
Doğancığım öpüyorum kocaman.
Ben de öpüyorum. Kendine dikkat et.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz tabii. Sizi unuttum.